Kainatta bir zerreyim, ben kendimi bilmezmiyim? Zerre içinde zerreyim, ben kendimi bilmezmiyim? Zerre içinde zerreyim, ben kendimi bilmezmiyim? Mamur benim, harap benim, mamur benim, harap benim, ayaklarda turap benim. Kadehlere şarap benim, madem ki ben bir insanım. Kadehlere şarap benim, ben kendimi bilmezmiyim? Denizlerde Nuh olalı, denizlerde Nuh olalı, döneklere yuh olalı. Ruhlar ile ruh olalı, ben kendimi bilmezmiyim? Ruhlar ile ruh olalı, ben kendimi bilmezmiyim? Günah bende, hakir benim, günah bende, hakir bende, hizmet ehli zakir benim. Adem kadar bakir benim, ben kendimi bilmezmiyim? Adem kadar bakir benim, ben kendimi bilmezmiyim?
Daimiyim bende bende, daimiyim bende bende, ben dolmuşum bende bende. Dağılmışım perekende, ben kendimi bilmez miyim? Gönüllerde perekende, ben kendimi bilmez miyim? Dağılmışım perekende, ben kendimi bilmez miyim? Gönüllerde perekende, ben kendimi bilmez miyim?